Milli ekonomi modeli tüketim eksenli ilk ve tek modeldir.
Milli ekonomi modelinin diğer modellerden farkını anlatan Profesör Doktor Haydar Baş, vatandaşlık maaşı, ev hanımı maaşı gibi projelerin tüketiciyi desteklemek ve sürekli büyümeyi sağlamak için olmazsa olmaz olduğunu söyledi.
Milli ekonomi modeli tüketim eksenli tek analizdir. Denenmiş tüm sistemler üretimden ve üreticiden yola çıkar. Sadece milli ekonomi modeli tüketen kesimden yanadır. Çünkü piyasalardaki problem sadece pazar problemidir. Devletin tüketen kesime desteklenmesi, tüketiciyi güçlendirdiği için mala talebi artırır. Pazar kabiliyeti güçlenir. Tüketim olmazsa siz istediğiniz kadar üretim yapın. Üreticiyi devlet eliyle destekleyin. Bu yanlış sadece üreticinin sonunu hazırlar. Çünkü pazarda alıcısı olmayan mal stoklanmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Milli ekonomi modeli için ana hedef üretim ve tüketim arasındaki dengenin oluşmasıdır. İşte biz tüketiciyi destekleyerek bunu hayata kavuşturuyoruz. Ve sürekli büyüme de ancak bu şekilde temin edilebilir.